Arkadaşlar hepinize merhabalar. Türkiye haritasında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda Antalya'nın hemen çıkışındayım arkadaşlar. Nereye gideceğiz söyleyeyim. Mersin'e gideceğiz arkadaşlar. Hızlı gidebilirsem oradan da Girne ve Lefkoşa'ya uğrayacağım hemen. Zaten karşıya geçtim oradayım. Yani gideceğim yol aşırı zor bir yola benziyor. Haritadan baktığımda. Göreceğiz bakalım. Yolda bizi neler bekliyor olacak arkadaşlar. Şimdi yavaştan hazırlanalım ve çıkalım yolumuza. Yolumuz uzun çünkü. Evet bakalım Mersin'de ne varmış? Yolu nasıl? Bozuk mu? Hepsine bakacağız. Hepsine bakacağız. Hala sahil kesimi gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Bakalım yolda bizi değişik bir şeyler bekliyor olacak mı? Biliyorsunuz en son bozuk bir yolda gidiyorduk. Ya zıplıyorduk sürekli. Bakalım umarım aynısı değildir. Veya normal böyle düz yol değildir. Bir tırmanırız, ineriz falan. Bilmiyorum, bir şeyler bekliyorum yani farklı olmasını bekliyorum. İleride benzinlik falan var. Petrol ofisi var. Aa, uğrayalım. Yokmuş zaten benzinimiz. Vallahi aynayı vuracağım diye korktum az önce. Bu sefer işi garantiye aldım ve fullledim. Burası da bayağı şeymiş ya, sahilmiş. Şey yani sahil diyorum. Bildiğiniz yeşillik arazi. Bedava arazi abi buralara. Bina falan dikelim, otel yapalım buraları. Ağaçları keselim abi hemen. Hemen otel dikelim ya. Of kebap. Oo, burada değişik bir yol mevcut. Biz tünele giremiyoruz. Böyle bizi kenardan vermişler yolu. Bayağı yavaşladık burada.
Oo, sahile bak maşallah. Maşallah abi. Kocaman. Oo, yola bak abi, yola bakar mısın ya? İşte bu abi, aradığım yol bu ya. Karşıdan gelen yok herhalde, ben kaptırayım. Çok kaptırdık. Uf, yola bakar mısın abi? Şahane şahane bir resim alacağım. Arkası da iyi. Oh, bayağı keskin bir yol. Tamam, bir tane yeter. Of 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 abi, bakar mısınız çıktığımız yere? Yuh. Ya abi öndeki patates oldu. Vallahi adam çıkamıyor. Bakayım durayım arkadaki Allah. Allah çekil. Kalkıyor adam. Ama abi yola bakar mısın be? Ne virajmış be. İyi çıkarttı bizi yukarı oyun. Sevdim. Oo, burada bayağı zikzak yapacağız. 50. İşte abi aradığım şey bu benim ya. Zevk budur abi. Bakar mısın? Ne güzel ya. Abi işte benim aradığım olay bu. Yani otobüsün dönüşünün bir de zevki değişti ya. Bakar mısınız? Vallahi güzel bir yol. Yani görmeniz lazım, gelmeniz lazım abi. Abi daha bitmemiş yola bakar mısın? Şurada ben şunu ya patates edeyim. Yoksa bu bizim işlerimizi zorlaştıracak. Aha 70 mi? Bir dakika. Dur. Dur abi dur. Abi şaka mı? 70 mi? Lan bu yolda 70'le giden aşağı uçar lan. Burası en fazla abi bak. En fazla 40. Bu yol 40 abi en fazla.
Benim 50 ile gittiğime bakmayın ha. Yani en fazla 40 tabela olacak. Yani konulacak tabela 40. Allah, alt takımlar gene gitti ya. Vallahi abi çok iyi ya. Oğlum yol çok iyi, aşırı güzel lan. Allah ben de çılgın sürüyorum arkadaşlar. Yalan mı? Vallahi <laughs> karşıdan gelen de yok. Kullanıyorum iki şeride. Dur biraz düzgün süreyim. Şimdi şöyle sürüyorum. Bu virajlar bitene kadar. Gerçek hayatta sürüyormuş gibi yapacağım. İnşallah becerebilirsek. Şeridimizden çıkmadan, sarsmadan, düzgünce. Hadi bakalım. Oo, şuraya tırmanacağız herhalde. Vallahi tırmanacağız. Şimdi burada alt takımlar biraz gidecek herhalde. Ah. Evet, azıcık gitti alt takımlar. Yapacak bir şey yok. O benim suçum değil. Otobüsün sıkıntısı. Bir de bu otobüste biraz daha yere yaklaştırabiliyorsunuz. Yani bir de onu aldığımı düşünseniz, yani siz düşünün artık. Yani bir tık daha yere yaklaşıyor otobüs. Onu seçersen şasilerden. Yani onu seçmedim abi. Şey gibi oluyor. Ferrari gibi oluyor yoksa. Vallahi yol çok güzelmiş ya. Bayıldım. Yola bayıldım abi. Çok güzel. Vallahi ben şeye falan gitmem. Lefkoşa'ya falan gitmem abi hiç. Mersin'de olayı ben bitireceğim. Yola bayıldım. Yani bunu ayrı bir şey olarak yapmak istiyorum Mersin'i böyle özel. Bayıldım abi, yola bayıldım ya. Bakar mısınız ya? Vallahi çok güzelmiş abi.
Otobüsün altına biraz sürttük ama onun dışında herhalde böyle oldu yani, gerçekte sürüyormuşuz gibi. Becerdik şeridimizi fazla kaçırmadan. İşte buralarda sürtüyor yani, ne kadar yavaşlasam da sürtecek. Yani bakın işte burada indiriyor aşağı biraz. Şöyle yavaşlayayım artık. Yani sürtüyor buraları. Artık yaptıracağız bu otobüsü tekrardan alt takımlarını. Abicim ne virajmış be. Vallahi arkamdaki de takıldı, peşimden geliyor. Patates oldu. Geçemedi beni bir türlü. Şimdi biliyorsunuz. Böyle başınıza gelmiştir. Böyle zorlu yollarda önünüzde bir ağır vasıta gidiyorsa Allah yandınız ya. Adam 30'la gidiyor, siz geçemiyorsunuz bir türlü. Sürekli viraj, karşıdan geleni göremiyorsunuz mesela. Adam otobüs abi hızlı gidemiyor yani, araç normal araç gibi dönemiyor, hızlanamıyor. Yokuşta bayılıyor mesela. Siz geçemiyorsunuz bir türlü, böyle çıldırıyorsunuz abi. Aynı adam da o anı yaşıyor herhalde şu an. Aha, önümde bakın patates olan iki tane araç mevcut. Evet, 70 tabelasını görüyoruz. Hadi bakalım. Bayılırım ya. Bu yolda 70'te gitmek benim hayalimdir. Abi ne güzel yol be. Bakın ben mesela hızlı gidiyordum. Şimdi bunların arkasına takıldım. Ya düşün, aynı bu olayı gerçek hayatta yaşadığınızı düşünün abi şöyle. Şuradan da bir resim alayım ha. Üçlü, muhteşem üçlü. Dağa tırmanıyor da. Dur bakayım. Şu arka yolu bir göstermek istedim. Bu yol çok güzel de. Ön tarafı nasıl göstereceğim. Şöyle yapacağız artık. Şöyle bir şeyler alttan. Yok abi, olmuyor ya. Çok şey belli olmuyor. Virajlı olduğunu belli edemiyorum. Açı kurtarmıyor. Evet, tır harbiden gerçek hızla çıkıyor. Yani çıkabileceği tek hızla çıkıyor. Yani burayı da böyle 40'la falan gitseydi diyecektim, yok anasının şeyi artık.
Yani şu anda aynı durumu yaşıyoruz. Az önce anlattığım olay. Tabii ben gücüme güveniyorum. Allah, benimki de zorlanıyor. Vites atamadı. Vallahi benimki de kasılıyor ha. Rampayı bir kurtarsa atacak ikiye de atamıyor şu an. Vallahi bayıldı, benimki de bayıldı. Karşıdan gelen var, iyi kurtardık. Adam durdu lan. Hadi lan tak şuna. Şunları bir bekleyelim. Hatıra fotoğrafı alacağım. Geliyorum, bekle. Evet, bir hatıra fotoğrafı çakalım şunlardan. Adam çıkamadı bir türlü. <laughs> Şunu, abi şu şeyi. Heh, güzel oldu, tamam. Yeterli. Şimdi vitesi de atamıyoruz ki anasını satayım. Deviri attı şimdi. Heh. Ya az önce bunu yapsan çok rahat çıkardın da değiştiremedi bir türlü. Alt tarafı ikiye takacaktın. Allah, şu an buradan uçasım geldi aşağı. Aha, burada ne varmış? Evet, burası mola yeri. Gördüğünüz gibi. Oo. Şöyle yanaşalım biz de otobüsümüzle. Evet, mesela tabii otobüs buraya böyle girmez normalde ama yine bir resim alalım. Hatıra. Adamın eli havada kaldı. Nasıl alacağım şuradan? Şuradan aynen. Şu kamerayı da Allah'ım ya Rabbim ya. Bakayım. Şöyle. Lan çok kamerada çok ağır gidiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın artık. Yani güzel bir açı yakalamaya çalışıyorum. Kamera işte işleri bozuyor. Gidiyor gitmiyor. Şöyle tamamdır. Evet, işimizi gördük. Tabii hiçbir şey gözükmüyor artık. Çık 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 diyor bana bak. El kol yapıyor.
Haydi bakalım. Bastıralım gene. Evet, o tabelada da 70 yazıyor. Yani bu yol çok güzel. Giden araçların hızları da güzel. Tek sıkıntı tabelalar şu anda. 70 yazıyor abi. Bakın 50 yazıyor mesela. Burada olay neymiş? Tünel, tabii bu yol çok bozuk. Tüneli açacaklar buraya. Yani bu yol kurtarmaz. O tünel şart. Güzel bir ayrıntı olmuş o tünelin oraya öyle yapım aşamasında gibi konumlandırılması. Of of of, yola bakar mısın abi? Allah. Otobüs çok iyi oluyor bu yolda. Yani tırla gitseydim bu hareketleri yapamazdım. Otobüs çok iyi oturuyor abi yola. Yani dehşet abi otobüs. Harbiden. Yani bu oynayacaksınız abi. Bu modda oynayın. Ya bakar mısınız alet nasıl kaçıyor ya? Dehşet abi, dehşet dehşet. Of, vallahi dehşet kaçıyor ya. Evet, geldik mi? Yok, daha varmış. Yuh. Durmak istemiyorum. Durmak istemiyorum abi, yolumuz daha çokmuş. Oo. Vay anasını be. Allah, bir daha rampa var. Vay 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 vay. Abi bu neymiş böyle? Anasını of. Beyler beyler beyler, basıyorum artık. Biraz şöyle çılgın sürelim bakalım. Bak geliyor buraya kadar, freni abanıyor sonra birden. Burada dinlenme yeri. Abi güzel. Güzel, bunu da düşünmüşler. Benzin alacak bir yer var mı? Şimdi. Benzin alacak bir yer yok herhalde bu dağın tepesinde, ne olur yani, benzinlik mi olur? Ya sonuçta oyun belki koymuşlardır diye şey yapıyorum ama koymadı. Allah. Ulan otobüs var ya abi, çok iyi dönüyor ya. Vallahi tırla 5 takla atmıştım ama otobüs bu süspansiyon maşallah. Burada bir firma var arkadaşlar. Hospit.
Ulan hayır hayır. Evet. Evet, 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 evet. Bir şey yok, bir şey yok. Hiç sağlamız abi, sağlamız. Sakın, sıkıntı yok. Evet, <laughs> 24'te kaldık gene birinci vites. Hadi abim at şunu. Şunu bir iki atsan rahatlayacağız ha. Oh. Bu yol ne lan böyle? Şeyler olmamış. He, burada bir kaza olmuş. Ona öyle iz koymaya çalışmışlar ama izler yukarıda kalmış. Yola oturmamış tam. Havada kalmış. Yani düz yol için o izler aslında. Kurtarmamış. Belki izleyen varsa düzeltirler. Otobüste biraz hızlı girmişiz viraja. Yani kurtarma da haliyle bir zahmet. Oo, süper yerdeyiz şu an. Vallahi tam resim alınacak yerdeyiz ha. Allah, çarpıyorduk. Artık buradan sonrası Mersin mi? Aynen. Abicim ne oldu be? Şimdi mesela öndekini şey olarak düşünün, böyle ağır vasıta. Zaten ağır vasıta. Kendimizi normal bir araç gibi düşünün artık bu yolda bu adamı sollayamamışız. Şimdi sollayacağınız yeri size gösteriyorum. Tabi burası değil. Yani burada kolay kolay cesaret etmez kimse. Çünkü çok virajlı. Önünüzü göremiyorsunuz. Yani geçebileceğiniz bir yer burası mesela. Yani öndekinden bıktınız artık. Basıp gidiyorsunuz. Karşıdan da benim minibüs geldi ama bu şekilde geçebilirsiniz. Araç zaten orada kaptırıp gidecektir. Yani başka şansınız yok. Kurtuldunuz işte.
Buradan işte liman var. Mersin yazıyor zaten. Oradan işte Kıbrıs'a da geçebiliyorsunuz. Mersin şehir merkezi dönelim artık. Ulan ne yoldu be abi, yemin ediyorum çok güzeldi ya. En sevdiğim bölüm abi. En sevdiğim şu ana kadar çektiğim bölümlerde en sevdiğim Türkiye haritasının bölümü bu bölümdür arkadaşlar. Bakalım doğuda bizi neler bekliyor abi. Burada böyle bir yol gördüysem yani belki bilen vardır abi, bu yol gerçekte de var mı bu şekilde? Bilmiyorum. Yani bilen illaki vardır diye tahmin ediyorum. Veya öylesine yapılmış bir yol. Gerçekte olmayan bir yol mu acaba? Bilemiyorum. Ama yol çok zevkliydi. Aşırı keyif aldım abi. Yani süperdi ya. İyi ki bu yoldan gelmişim. Burada servis var abi. Hiç durmadan garaja gideceğim ben. Kestirmeden gidebilirdim ama okul galiba şurası. Aynen şurası okul diyelim. Okul gibi duruyor. Artık video fazla uzamasın diye birazcık bastım. Garajda yine olayı bitiriyorum arkadaşlar. Bölüm bölüm dehşetti. Burada cami mi var? Yine açıklık var burada. Bakayım neymiş? Cami değil. Evet. Buraya da bu şekilde. Buraya yanaşmayalım o zaman. Şöyle yapalım. Evet. Çarpacağını fark ettim. Şuraya yanaşalım madem. Burası açık. Ops. Çarpma, çarpma. Vallahi teğet geçti ha. Yanaşacağımız yer burası olsun. Ops, tamam. Güzel bir yer bulduk. Şuraya koyalım şöyle. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar olsun. Vallahi ya dehşet daha yol müthişti arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim, yol burası. Antalya ile Mersin arasındaki bu yol. Yani dehşet bir yoldu arkadaşlar. Aşırı keyif aldım. En sevdiğim bölüm bu bölüm. Bakalım diğer yerlerde bizi neler bekliyor acaba ya? Burada böyle bir şey varsa. Gerçekte var mı acaba bu? Yorum olarak yazarsınız. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere arkadaşlar.